Merhaba, merhaba, merhaba. Canlı yayındayız. Ben Burcu Aybey. Burcu Aybey ile ücretsiz enerji çekişlerine hoş geldiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet arkadaşlar. Bugünün hediyeleri nelerdir diye kim sormuştu? Yarın e, Almanya'ya yola çıkıyorum. Hediye sen mi sordun?
Evet.
Kayıt, evet, kayda da başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Asiye özledim seni, haberin var mı? Mua! Melda seni daha çok. <laughs> Mua! Arkadaşlar bugün ne yapacağım biliyor musunuz size? S O P hediyeleri nelerdir?
Uhu.
Yapacağız ve hemen arkasından S O P yapacağız. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, şimdi hazır mısınız? Bugün direkt enerji çekişleriyle başlıyorum. Bugün için enerji çekişlerini hangi konuda çekmek istersiniz? Bana sorarsanız hayatımda yavaşlayıp, her şeyi yavaşlatıp daha fazla ileri gitmek için yaparım. Sizin için ne var bununla ilgili? O kadar hızlı yaşıyorum ki şu Şubat ayının başından itibaren. Şubat'la Mart, bugün Mart'ın yirmi ikisi ve bugün gün dönümü, ekinoks. Her yerde herkes ekinokstan bahsediyor. Şubat ve Mart ayı benim için e, sanki iki ay değil de iki yıl gibi geçti. E bundan daha iyi nasıl olur? Tabii insan her zaman için eşinin ilk kitabının çıkmasıyla, organizasyonuyla uğraşmıyor. Benimle birlikte yaratan herkese şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten başta sevgili Melda olmak üzere Asiye, Canan, Betül e, ve bütün isimsiz kahramanlar, katkı olan herkese ve Murat başta olmak üzere. Ve şimdi bu hızlı giden hayatta bir parça, bayılıyorum bu arada hıza. E, dört günlük bir foundation, Global Foundation'dan çıktım. Biliyorsunuz bizler eğitim verdiğimiz için bu eğitimi senede bir değiştirirken sevgili Gary Douglas ve Doktor Dain Heer, Access Consciousness'ın kurucusu ve birlikte yaratıcısı. Bu ikisi senede bir defa Global Foundation yapıp Foundation kitapçığında değişiklikler yapıyor. Bu sefer inanılmaz değişiklikler oldu. Mesela benimle Foundation alanlar bilirler. Bedenler yok artık Foundation sınıfında.
Finansal farkındalık yaratmak yok. Şaka gibi. Çok büyük büyük konular kitaptan çıktı. Ve ben neyi fark ettim biliyor musunuz? Bir şeyleri sıkıştırıp, tıkıştırıp hepsini birden vereceğiz diye. Aranızda hiç böyle hepsi birden olsun, nasıl olursa olsun bir tanesini bile eksiltmeyelim dediğiniz yerde o kadar çok hızlanıyor ki her şey. O zaman o sürat içerisinde kendinizin daha fazla hızla ileri gidebileceğinizi fark edemiyorsunuz. O günlük rutindeki o koşuşturmadaki o telaş, o sürat, o hız sizi aslında ileriye doğru gidebileceğiniz ilerlemeden alıkoyuyor. Olabilir mi? Gerçek, tüm zaman alan boyut ve realitelerde kendinizi her şeyi birden daha fazlasıyla yaşı, yaşayacağız diye Zoom kullanıcısı biyopsi istediler. Katkı olabilir misiniz? İsminizi alabilir miyiz? İsim yok burada. Bana isminizi yazabilir misiniz? Biyopsi diyen kişi. Kıbrıs'tan. Aa, Serpil, canımsın. Çok geçmiş olsun. Arkadaşlar, şimdi hep birlikte Serpil'e bir yedi yapalım mı? Kolaylık, neşe ve ihtişam için ve yaşamayı seçmeyi arzu ederse ona hangi manipülasyonun davetiyesi olabiliriz diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, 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 yedi. Serpil merak etme, bir şey çıkmayacak. Ee, olur da bir şey çıksa bile çıkmayacak. Ben biliyorum. Buna rağmen olur da çıksa bile her şeyi değiştirip dönüştürebileceğini fark eder misin? Bedenler kısmında Foundation'da anlattığımız gibi sizin bedeniniz humanoid bedenlenme ve on dakika içinde her şeyi değiştirip dönüştürebiliyor.
Sabahlar sana da. Hocam bir de benim torunlara bir yedi yapabilir miyiz?
<laughs> Yedici başı geldi. Ha,
Evet. Torunlarım biraz rahatsız da ondan dolayı.
yapalım. Hadi yapalım.
Hadi, teşekkür ederim.
Hanife ablamın torunları için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, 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 yedi. Bu arada yediyi söyleyeyim size. yedi sihirle ilgilidir. Biz rakamların sihrinden bahsediyoruz Access Consciousness'ta. Bu arada artık Foundation'da enerji çekişleri yok arkadaşlar. Uhu. <laughs> Bars kitapçığına da girme ihtimali var bu arada enerji çekişlerinin. Bir daha uhu. <laughs> Ee, öyle söyleyeceğim size. Ee, yedi rakamların sihirinde gerçek sihirle ilgilidir. Ancak bunu kendiniz için kullanamıyorsunuz. Bir başkalarına yapıyorsunuz ve eğer ruhunuzun cömertliğinden işlemeyi seçiyorsanız bir başkaları için olan muhteşem, iyi, şahane şeyler sizin için bir mutluluk kaynağı oluyor ve bu sizin toplam gelir akımlarınızı arttırabiliyor eğer seçerseniz, alıp kabul ederseniz. Evet, canlar, güzeller. Siz çok hızlı gittiniz mi hiç hayatınızda? O kadar hızlı gittiniz ki daha ileri gidebilmeyi göz önüne almadınız. Her nerede siz süratin çok şahane bir şey olduğunu ve onun daima sizi ileri götürecek şey olduğunu savunduysanız ya da bunun gerçek olmadığını görmezden geldiyseniz, hepsini tüm zaman, alan, boyut ve realitelerde açığa çıkarıp, görünür kılıp, bildirip, duyurup, feshedip, iptal edip, godzilyon kez yıkıp yaratımlarını tümüyle iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Bugün benim için özel bir enerji çekişi yapıyoruz. O da şu: yavaşlayıp, gevşeyip daha fazla alıp kabul etmek için. Gevşeyip, yavaşlayıp daha fazla alıp kabul etmek için. Gevşeyip, yavaşlayıp daha fazla alıp kabul etmek için. İndirin bariyerleri. İndirin, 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 daha fazla indirin, daha fazla indirin, daha fazla indirin. Ve bedeninizin merkezinde kalıyorsunuz. Genişleyin, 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 daha fazla genişleyin, genişleyin, genişleyin. Evrenden büyük olun. Ta ki yaratımın kaynağıyla bu realitede yarattığınız gerçeklik arasında burayı beslemeyen tek bir molekül kalmayıncaya kadar genişler misiniz lütfen? Woohoo! Bundan daha iyi nasıl olur? Ve şimdi gerçekten Refika'nın da diz kapağının arkasında sert bir şişlik oluşmuş. Allah Refika. İyi bence de, hiçbir şey yok. Hadi Refika'ya da bir yedi yapalım. Sağlığı için, diz kapağının arkası için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, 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 yedi. Biliyor musunuz? Molekülleri değiştirebiliyorsunuz. Nasıl mı? Ben böyle yapıyorum ya. İşte böyle. O yüzden hazır şimdi genişlemişken, kendi bedeninde, başkalarıyla ilgili yaşamdaki yaratımlarında, bu çok yakınlarında olan kişiler olabilir. Onlardan izin isteyerek bedenlerinden ve varlıklarından, içinizden sorabilirsiniz. Onların bedenleri ve varlıkları size cevap verecektir.
Onların şifalanması için, kolaylaşması için kaç tane molekül değiştirebiliriz? Kendinizin şifalanmanız için, kolaylaşmanız için kaç tane molekül değiştirebilirsiniz? Hadi şimdi bir, iki, üç dediğimde molekülleri değiştirmeye var mısınız? Bir molekülü üç yüz altmış derece değiştirdiğimizde aynı yerine gelir. Bir molekülü yüz seksen derece değiştirdiğimizde bulunduğu konumun tam tersine gelir. Gerçekten yaşamınızda toplam kolaylığa, neşeye, ihtişama, sonsuz olasılıkların sınırsız seçeneklerine, farkındalığa, evrenin, bilincin, bedenlerin, sizin bedeninizin, başka bedenlerin size hediyelerine, kendinizi daha fazla açmanız için, yavaşlamanız, gevşemeniz ve daha fazla alıp kabul etmeniz ve daha fazla ileri gitmeniz için şu anda tek bir molekül değiştirecek olsaydınız hangisini değiştirirdiniz? bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç ve şimdi on molekül değiştirecek olsaydınız hangilerini değiştirirdiniz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ve şimdi yüz molekül değiştirecek olsaydınız hangilerini değiştirirdiniz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on beş. Ve şimdi bin tane molekül değiştirecek olsaydınız hangilerini değiştirirdiniz? bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ve şimdi on bin tane molekül değiştirecek olsaydınız hangilerini değiştirirdiniz? bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ve şimdi yüz bin molekül değiştirseydiniz hangilerini değiştirirdiniz? bir, iki, üç, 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 dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Uh! Ve şimdi godzilyon molekül değiştirecek olsaydınız hangilerini değiştirdiniz? beş, dokuz, on bir, beş, dokuz, on bir, beş, dokuz, on bir, on üç, on üç, on üç, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Uh! Şimdi nasılsınız? Yani bunu sakın ha yaşamlarınızda aklınıza geldikçe gün içinde sorarak şu an kaç molekül değiştirebilirim diye yapmayın. Tamam mı? Olur ha. Yaşamlarınızda kolaylık, neşe, ihtişam açığa çıkar. Belki bugün...
Hocam bir daha tekrarlar mısınız o soruyu?
Ha, hangi soruyu?
Şu an kaç tane molekülleri değiştirebilir miyim?
Tekrarlıyorum, tamam.
Şu anda yaşamımda kolaylık, neşe, ihtişam ve en çılgın hayallerimin ötesinde gereksindiğim, yeryüzünün benden talep ettiği, benim biricik yegane hediyem olan o değişim dönüşümü açığa çıkaracak olsaydım, kaç tane molekül değiştirirdim? Bununla ilgili toplam netliğe ve kolaylığa sahip olmama izin vermeyen her şeyi godzilyon kez yıkıp yaratımlarını tümüyle iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Bu arada bu kullandığım Access Consciousness'ın temizleme cümlesidir. Siz right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds dediğinizde bu sizin sihirli değneğinizdir. Ve sizi kısıtlayan, sanki damarlarınızda akan kan gibi içinizde sahip olduğunuz o kudreti çok derinlere gömmenize sebep olan ve potansiyelinizi açığa çıkaramadığınız için patlayacakmış gibi yaşamınıza devam ettiğiniz o kısıtlamalardan sizi özgürleştirecek, zihninin duvarlarını ortadan kaldırıp sizi kolaylık, neşe ve ihtişamın alanına açacak olan çılgın zihninizin oyun alanına davet eder. Eğer seçerseniz tabii ki. Bununla ilgili çok detaylı bilgiyi access consciousness nokta com'da Doktor Dain Heer'in The Clearing Statement dediği gerçekten on dakikaya yakın bir video var. Türkçe altyazılarıyla temizleme cümlesi nokta com deseniz de oradan da karşınıza çıkabiliyor. Ben her seferinde bu videoyu sekiz senedir dinliyorum. Her seferinde dinlediğimde yeniden bambaşka bir dünyaya götürüyor beni. Tavsiye ederim. Siz de dinleyin, izleyin bu videoyu. Evet, şimdi gevşeyip daha fazla alıp kabul etmek için yaşamlarınızda arzu ettiğiniz yaşamı kendinizi yaşamınızdaki en kıymetli ürün haline getirecek neşeye, kolaylığa, ihtişama sahip olduğunuzu fark edip bunu artık açığa çıkarıp bunu kucaklayıp bu kolaylığı, bu neşeyi, bu ihtişamı, sizin olduğunuz sihri kendinizin tamamını kucaklayarak, kendinizin tamamına sahip olarak, kendinizin tamamına on saniyede bir daha fazlasını talep ederek sahip çıkacağınız o kendi muhteşemliğinize yavaşlayıp daha fazla ilerle, ilerlemeye açarak kendinizi sahip olmak için bir enerji topu yapalım mı?
Çekin enerjileri. Çekin, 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 çekin. Doldurun enerji topunuzu. Daha fazla çekin. Evrenin her köşesinden çekin enerjileri. Uh! Şimdi enerji topum seninle bugün ve bundan sonra her gün toplam kolaylık, neşe ve ihtişamla, hayatın tümü bana kolaylıkla, neşe ve ihtişamla gelirin oyun alanından gerçekten kolaylığın ta kendisi, gerçekten neşenin ta kendisi, gerçekten ihtişamın, yani yaşamın coşkun ifadesinin ta kendisi olarak bunaldığım anlar dahil olmak üzere her an artık daha fazla alıp kabul edeceğim bir kendimi yaratmak için evrenin her köşesindeki bütün enerjileri çekebilir miyiz? Çekin, çekin, çekin. Tsunamilerle çekin ve sevgili enerji topum. Bedenli olan dünyadaki herkesin arkalarından alarak enerjiyi önlerinden senin içine topluyorum. Lütfen sen de çeker misin? Herkesin ve her şeyin, evrendeki tüm moleküllerin enerjilerini tsunamilerle çekebilir miyiz birlikte? Çekin, çekin, çekin. Ve şimdi bu arzu ettiğimiz yaşamı yaratmak için yavaşlayıp, gevşeyip, daha fazla alıp kabul edip, daha hızlı bir şekilde ilerlemek için ne gerekiyorsa bana katkı ve hediye olacak. Herkesin ve her şeyin bir an evvel alan hızıyla, toplam kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla gelip bizi bulmaları için hepsine bu enerjinin birer damlasını gönderebilir miyiz? Sen de gönderebilir misin enerji topun ve lütfen gelip bizi bulduklarında onları benim tanıyabilmem için onlarla enerjiyi eşitleyip onlarla birlikte bir yaratım ilişkisini başlatıp katlayarak çoğaltabilmem için enerjiyi onlar gelip bizi bulduğunda eşitler misin lütfen? Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Uh! Şimdi gevşeyin, daha fazla alıp kabul edin, gevşeyin, daha fazla alıp kabul edin, gevşeyin, daha fazla alıp kabul edin ve hepinize Doktor Dain Heer'in sihri olan Gary Douglas'ı kayropraktör olarak tedavi ederken Gary Douglas'ın bedeninin ona öğrettiği E S B dediğimiz varlığın enerjetik sentezi Doktor Dain Heer'in bunu eğitimlerde bize öğretebilmek için bizlerin olduğumuz sihri açığa çıkartacak S O P, Olasılıklar Senfonisi seansını sizlere hediye etmeyi arzu ediyorum. Bu seans on dakika sürecek ve bu on dakikalık tadımlık seans size eğer seçerseniz en çılgın hayallerinizin ötesinde bir kolaylığı, neşeyi, ihtişamı açığa çıkarmanız için bir hediye olacak. Bulunduğunuz yerde arkanıza yaslanın, gevşeyin, gözlerinizi kapayın, gözlerinizi açmayın bu seansta. <clears throat> Evet ve şimdi S O P enerjileri sizi gelip bulduğunda o arada gerçekten bu seanstan alıp kabul edeceğiniz tek bir şey olsaydı bu ne olsun arzu ederdiniz? Bunu içinizden söyleyin ve gevşeyin ve daha fazla alıp kabul edin ve gevşeyin ve daha fazla alıp kabul edin ve gevşeyin ve daha fazla alıp kabul edin.